on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Antalya'da Fener Alayı Konyaaltı Varyant'tan başlayarak Cumhuriyet Meydanı'na doğru ilerliyor. Binlerce kişi ellerinde meşaleler ve Türk bayraklarıyla bu anlamlı günde tek yürek oldu.
Cumhuriyetimizin meşalesinin yakıldığı yüz altıncı yılda on dokuz Mayıs'ta tüm gençliğimizle beraber Fener Alayı'ndayız.
Cumhuriyetimizin ve vatanımızın bölünmez bütünlüğünü tesis eden günün başlangıcını kutluyoruz.
Atatürk'ü seviyoruz, onun yolunda ilerliyoruz.
Atatürk bize bu bayramı verdiği için çok mutluyum.
Gençliği, yaşlısı hepsi beraber çok güzel bir etkinlik oldu.
Buraya geldiğim için kendimi çok gururlu hissediyorum. Bayramımızı Antalya'da coşkuyla kutluyoruz.
Antalya Büyükşehir Başkanı Muhittin Böcek'e teşekkür ederim.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği bu anlamlı gün Antalya'da büyük bir coşkuyla kutlanıyor.
on dokuz Mayıs yalnızca bir tarih değil, bir milletin küllerinden doğuşu, dirilişidir. on dokuz Mayıs kurtuluşa olan inancın, bağımsızlığın ve özgürlüğün günüdür. on dokuz Mayıs pes etmeyenlerin, vazgeçmeyenlerin günüdür. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak yaktığı bağımsızlık ve özgürlük meşalesi yüz altı yıldır yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Sevgili gençler, şartlar ne olursa olsun ülkemiz için asla umutsuzluğa kapılmayın. Atamızın umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Sözünü hiçbir zaman unutmayın. Özgürlüğün ve demokrasinin hüküm süreceği, adaletin er ya da geç tecelli edeceğine inanarak her şeyin çok güzel olacağı bir ülke için durmadan, yorulmadan, azimle, gururla yürümeye devam edeceğiz. İnşallah güneşli güzel günler çok yakındır. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın on dokuz Mayıs! Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti!
Atatürk'ü çok seviyorum.
Bu kadar insanın olduğunu görmek, bu kadar ülkesine bağlı insanın olduğunu görmek beni gerçekten çok mutlu etti.
Çok güzel hissediyorum. Atatürk'ün gençlere armağanı.
Bu güzel günü böyle bu kadar kalabalıkla kutlamak, aynı coşkuyu, aynı şeyi hissetmek, tek vücut olmak İnanın tüylerim diken diken oluyor.
Tüm kardeşlerimi ve Türk Türk milletinin evlatlarının on dokuz Mayıs'ını kutluyorum.
Muhittin Böcek'e de teşekkür ederiz böyle bir organizasyon yaptığı için.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bu organizasyonu yaptığı için çok teşekkür ederiz.
Atamızın milli mücadeleyi başlattı. Böyle özel bir günde buraya beni sahneye sizlerle buluşturan başta başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız.
Arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.